Evet, şimdi kostümleri tanıtalım. Ee, bu başlığımız sikke adı. Ee, mezar taşını simgeliyor. Ee, bu belimize sardığımız tennureyi giydikten sonra, biraz sonra tennureyi de göstereceğim. Bu da belimize sardığımız Elif Rahmet. Bu da destegülümüz. Bu da destegül. En son üstümüze giyip e, kalp tarafını açık bıraktığımız en önemli şeyimiz de tennuremiz. Bu biraz büyük. Evet. Şöyle. Altında keçe var. Dönmesini sağlayan, o dalgayı veren kısım. Bu da böyle büyük. Sonra üstümüze giydiğimiz, bu arada tennure tabii kefen anlamına geliyor. Bu da hırkamız, semazenin üstündeki hırka. Bu da toprak anlamında. En son ayağımıza giydiğimiz meslerimiz var. Mesle deri olanı var, kösele olanı var. Biz daha çok, ben ve semazen arkadaşlarım köseleyi tercih ediyoruz. O biraz daha güç, yani sağlam oluyor. Bir de her zeminde bize sema etme fırsatı veriyor.